Neyi bulmaya çalışıyorsun?
Kişiye göre biraz farklılık gösterir.
Kütledir. Bu ağırlık değil, bu kütledir.
Bak hocam, bunların hangisi farklılık gösterir?
Tamam. Bu, bunun adı ne? Bu terazinin adı ne?
Şimdi sen bunu okuduğunda
Eşit kollu terazi. He, bize bir bunu tanıt önce. Dinliyor arkadaşlar seni.
bunu
Bir eşit kollu terazidir.
Neyi ölçüyor?
Ne demek?
Kütleyi ölçer.
Kütleyi ölçüyor. Kitapların kütlesini ölçecek. Ölç bakalım.
Sınıfta kaç kişi var? Bunlar kesin. O zaman bu nasıldır? Miraç tanıyor musun? Evet ya da hayır. Kapalı uçlu. Yorumaya yer yok. O zaman kapalı uçlu hangisi olacak? Mantığını anlat. Çünkü bizim mesela katı soru yapıyor. Şimdi açıklayıcı diyor. Açıklayıcı ne demek?
Beş.
Çek onu. Yüzü çek.
Doğrulayıcı ne demek?
Elli koy.
Bunu böyle mi diyorsun? Evet ya da hayır. Şimdi bak bakalım.
Daha da büyük.
Yirmi beş. Yirmi.
Senden ne bekliyorum? Doğrulama. Evet ya da hayır.
Daha küçükleri var burada.
Yirmi.
Yalnız burada böyle doğrulayıcı, açıklayıcı bir
Evet, hesapla bakalım.
Dört yüz.
iki yüz, yüz daha.
Üç yüz.
üç yüz, yirmi daha.
Üç yüz yirmi.
bir kilo üç yüz yirmi gram.
Her, e şimdi ben desem ki